Uçak seyahati özellikle zamandan kazanmak için muhteşem bir ulaşım yöntemi. Tabii uçağınız rötar yapmazsa, çünkü o andan sonrası havalimanındaki yolcu için kabus oluyor ne yazık ki. Nöbet saatler sürebiliyor. İşte bu mağduriyeti gidermek için sivil havacılık yönetmelikte bir değişiklik yaptı. Bundan böyle uçağınız rötar yaptığı takdirde seyahat firmasından tazminat alabileceksiniz. Ancak bunun için bazı şartlar var.
Ben çok sık seyahat ediyorum.
Yolcular havaalanında saatlerce bekliyor, seyahat işkenceye dönüyordu. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü bu işe dur dedi. Bundan böyle seyahat firmaları rötar yüzünden mağdur ettiği yolcuya tazminat ödeyecek.
sekiz saat on saat rötar yapıyor.
Siz yaşadınız mı daha önce?
Yaşadım, hem de çok yakın zamanda. üç ay falan oluyor. Uçakta üç saat bekledik. Ben çok sıkıldım. Yani çok kötü bir şey.
Yaz aylarından bu yana uçak rötarlarında yaşanan uzun gecikmeler nedeniyle yeni bir düzenlemeye gidildi. Öyle ki uçak firmaları rötar yaptığında yolcularını mağduriyetini karşılamak adına altı yüz euroya kadar tazminat ödeyecek.
Lavaboya gidemiyorsunuz. E, içecek veremiyorlar. Bayağı biz bir sıkıntı yaşadık. Ben kesinlikle mağdur olunduğu için ödenmesi yapılması lazım.
Zaten e, e, rötar yapmış, o parayı da verirse iyi olur.
Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından bugün resmi gazetede yayınlanan hava yoluyla uçan yolcuların haklarına dair bir yönetmelik yayınlanmıştır.
Rötar tarifesi kilometre hesabıyla belirlenecek.
Yolculara iç hat uçuşlarında yüz euro, yurt dışı uçuşlarında bin beş yüz kilometreye kadar iki yüz elli euro, bin beş yüz ila üç bin beş yüz kilometre arasındaki uçuşlarda dört yüz euro, üç bin beş yüz kilometrenin üzerindeki uçuşlarda ise altı yüz euro tazminat ödenebilecek.
Kesinlikle ödenmesi lazım.
Yeni gelen düzenleme hakkında siz ne düşünüyorsunuz?
İyi ki geldi. En azından daha kontrol edilebilir düzeyde bir e, hal aldığını düşünüyorum.
Yolcuya ödenecek telafi bedeli teknik ve operasyonel aksamaları kapsayacak. Tazminat ödemesi üç saat ve üzeri rötarlarda geçerli olacak. Peki bu ödemenin yapılmaması halinde yolcu nasıl bir yol izleyecek?
Söz konusu firmanın bu tazminat bedelini yolcunun hesabına yatırmaması halinde yolcular tarafından tüketici hakem heyetlerine başvuru yapmak suretiyle söz konusu tazminatlar talep edilebilecek.